Haber veririz. Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Adana'dan arama yerindeyim. Derdim ediyorum, ses duyuldu galiba. Şu an enkazın oradayım. Yok, sende var mı? Görüştüm, onlar da engel falan getirmedi. Sen görüştün mü? Perişan oldum.
Türkiye yüzyılın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremle sarsıldı. İlki 7.7, ikincisi 7.6 büyüklüğündeki deprem Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay'da büyük yıkıma yol açtı. Arama kurtarma çalışmalarının 5. gününde 10 ilde toplam can kaybı 19.388'e yükseldi. Yaralı sayısı 77.711, yıkılan bina sayısı ise 6.444 olarak açıklandı.